Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen seksen ikinci bölümünden Seyran ve Ferit'ten bir fotoğraf geldi. Ve işte sizler için heyecanla beklenen Cuma akşamı bölümünden yepyeni kareler videomuzda bulunmaktadır. Herkes yarını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Tabii özeti de biraz sonra sizler için paylaşacağız. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın arkadaşlar.